Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna Barış G ses paketi gelmiş. Önceden de gelmişti, bildiğiniz gibi paralı gelmişti zaten. Bu sefer ücretsiz geldi. Hemen ben şuradan şu gelişmiş olanı alıyorum kardeşim. Hemen şöyle bir aldım. Bakalım iyi oldu ücretsiz getirdikleri ya. Bayağı bir U C harcan olmuştu ama yapacak bir şey yok. Şimdi nerede bu? Ee, bende Anna'nın vesaire var. Victor'un varmış. Barış G ses paketi. Gelişmiş sürüm al.
Seni koruyacağım.
Seni koruyacağım.
Toplanın.
Top güzel.
Düşman.
Güzel.
Raşlama. Sessiz kal.
Sessiz kal.
Araç bulmamız lazım. Helal bro. Ayık olalım. Kaçaman kurtulamam Kıbrıs polisinden. Let's go.
Bu güzel işte.
Malzemeler bende.
Bu kaçaman kurtulan Kıbrıs parası. Aa, yeri güzel. Bayağı sevdim onu. Şöyle ben bir değiştireyim arkadaşlar. O zaman ben bir değiştirdikten sonra oyuna geçelim kardeşim.
Kaçaman kurtulamam Kıbrıs polisinden.
O zaman let's go.
Let's go.
Evet arkadaşlar, geçtik oyunumuza. Hemen şöyle bir
Araç bulmamız lazım.
şöyle bir şey yapalım. Ses paketlerine deneyelim sizlerle böyle böyle.
Raşlama.
Şimdi adamlar nerede bu arada? Şöyle bu düştü. Tamam, güzel güzel güzel. Allah. O bir, bir H S demişti de iki kişiler oldukları için almadım.
Watch out! Watch out!
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem.
Watch out!
Bizde son kaldı bir kişi arkadaşlar. Ama o da A F K mı? İnternetimi götürür. Ha, öldü zaten. O zaman ikinci tura geçelim bakalım. Ben orada kötü düştüm. Düşmeseydim belki de almıştım ya. Dur bakalım, dur. bir iki dakika video atmak istemedim. Bir de gameplay atalım dedim. O yüzden yani bilginiz olsun. Şöyle U M P, kask, yelek falan hepsini alalım kardeşim.
Sessiz kal.
Sessiz kal. Çok içten söylemiş ha.
Seni koruyacağım.
Let's go. Silahım var.
Allah Allah, bizde sanki silah yok. Evet, iki kişi kaldık bu arada arkadaşlar. Diğer arkadaşlar çıktı maçtan. Ve bu arkadaşlar nerede? Nerede bu arkadaşlar ya? Allah Allah. Karşıda dört kişi var ama nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Aa, bizim A F K'ları düşürdüler. Oradalar o zaman, dur dur. Aa, gördüm gördüm. Dediğim gibi hepsi orada işte. Hepsi orada. Şu kiti basalım da. Ay, iki kişi nasıl idare edeceğiz valla. Alt kattan geliyor bir tanesi. Şu alt kattaki gelsin ve iki kişi birazcık zor atarız iki vs dört ya da bakayım. Ay güzel güzel. Şunu bitirebilsek. Şuradan bir kitimizi basalım ama. Şu kiti basalım.
iki vs dört kardeşim.
Killed!
Şunu da şöyle aldım. Tamam. iki vs dört atacağız bakalım hayırlısı. İnşallah alırız. Şöyle bir M dört'ü de çektim bari arkadaşlar. üç x'e takalım. Tamam. Evet, iki vs dört'üz arkadaşlar. Şöyle bir ses paketi yapalım.
Araç bulmamız lazım.
Araç bulmamız lazım. Geç. Başka ne var? Ha.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden.
Kıbrıs polisi.
Let's go.
Bu favorim bu arada ya. Tam bir favori yani. Kaçaman kurtulan Kıbrıs polisinden.
Let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Aha, iki kişi düşürdüm. Güzel güzel. Onlardan iki düştü. Şöyle ilerliyorum. U M P'ye geçmek daha mantıklı. Bu düştü. Soldan bir tanesi geliyor. Şurada bu da düştü.
Nice shot!
Tamam, bitti. Güzel. Güzel güzel. Güzel, güzel iki vs dört atıyoruz. Güzel. Hemen geçelim diğer tura. Ha, bu ortada. Tamam ya, böyle değil. Bakalım başka ses paketine.
Helal bro.
Helal bro. Aferin de demiş.
Ayık olalım.
Ayık olalım. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlayayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra tüm bildirim açarsanız çok sevinirim.
Silahım var.
Barış G ses paketinde böyle demiş olduk. Bir like'ınızı alırım yani.
Let's go.
Şöyle. Bu binanın üstüne oynayabiliriz he. Dur bakalım bir. Şöyle yukarıdan oynayabiliriz bence. Aa, adam bayağı yedi. Onun canı bir de büyük bir ihtimal. Bana sıkıyorlar. Nerede bunlar lan? Aa, bizim arkadaş düşürdüler. D B S çekmiş bir de ya.
Yardım.
İki kişiyiz kardeşim, ne yani? D B S çekmiş bir de ya. Yazık. Tamam, bunu aldım, güzel. Diğeri nerede sıkının?
Yardım.
Head toward this point.
Şurada düştü.
Defend the mark.
Sol taraf geldi.
Head toward this point.
Allah. Allah'a gidiyordum. Dur dur. Ha, gelmiş. Tamam, bu düştü. Diğeri nerede bilmiyorum ama bir arkadaş kurtaralım. Şöyle. Güzel killer alırız bu arada. iki vs dört iyi oldu. Ben sevdim iki vs dördü. Şöyle. E, alan gelmiş bu arada.
Şuradan sağdan sağa, aa, gördüm o taşın o tarafları falan biraz. Bir bomba atsam. Şöyle sallamasyon. Şu ben şuradaki taşın arkasına geçebilsem. Aa, bir bombaya düştü, güzel. İyi oldu bu. Ben şunu arkalayabilsem ya da belki arkaya kaçmışlar lan. Arkada da değiller gerçi. Yani birisi düşürdü arkadaş. Hatta iki kişi düşürmüş. E kaç kişi kaldı? Şu baygın var burada. Aa, bu da şey
Target down! Enemy down!
yatıyormuş. Tamam tamam aldık bunu, güzel.
Aferin.
Güzel, nice. üç bir öndeyiz. Ne alabiliriz şimdi? Bir şey almamıza gerek var mı? Gerek, gerek yok gerçi de. A V M alabiliriz. Gerçi başa da gitmez ama alalım yine. Son maç belki şey yaparız. Kazanırsak.
Silahım var.
Arkadaşlar ben A V M aldım. Şöyle. Mis gibi. Belki bir iki vuruş A V M vuruş yaparız. Güzel gider.
Let's go.
Şöyle başladık kardeşim. Adam gösterin. Vurayım. Ee, birisini gördüm. Şöyle bir tane yedi. Ve bir tane daha yedi. Düştü. Güzel. Başka adam var mı? Dur bakalım bir. Şöyle sağdan sağdan oynasak. Ama gerçi alan da geliyor ya. Sağdan sağdan oynayamayız. Yok. Alan geliyor. Bekle. Şuradan bir girelim. Adamlar nerede bu arada? Ben sadece bir kişi baydım. Diğerleri nerede? Aa, bir tanesi orada. Tamam, bu gitti. Kim kaldı? E tamam, kaç kişi kaldı? Vallahi bilmiyorum da. İki kişi kaldı herhalde. Ya iki ya üç, bilmiyorum artık. Belki şu binalarda pusuyorlardır, bilmiyorum o kadarını da. Bütün hepsine bakıyorum binaların. Yok.
Watch out!
Yok. Aa, nerede? A V M vuruş atmam yok mu? Ha, bitirdi zaten onu. Neyse, A V M vuruş atacaktım. Diğeri nerede? Ha, diğerini de bitirdi. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda BARIŞ G ses paketini denedik. Bir de gameplay attık. Güzeldi. Toplamda on yedi kill. Çok güzel. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra tüm bildirim açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.